Şampiyonluk yolunda artık son dönemeç. Ben bir Beşiktaşlı olarak şampiyon olacağımıza yürekten gönülden inanıyorum. Ve futbolcularımıza, camiamıza ve Sergen hocamıza inancım, güvenim sonsuz. En büyük Beşiktaş.
Herkese iyi bayramlar öncelikle. Bayramlarınızı kutluyorum. Çok güzel, e, mutlu bayramlarda bir araya kavuşabileceğimiz, tribünlerde, sokaklarda kavuşacağımız günleri özlemle e, bekliyorum. E, çok önemli bir maça çıkacağız Göztepe karşısında. Hatta iki tane final oynayacağız bu önümüzdeki hafta. E, takıma sonuna kadar güveniyorum. Sergen Hocam varken e, açıkçası e, kaygılanmıyorum. E, inanılmaz bir sezon geçirtti bize. Sene başında PAOK, Konya maçlarının o dönemini hatırlarsanız e, kendi aramızda acaba ilk beşe nasıl girer miyiz, nasıl yaparız, bir UEFA bileti alabilir miyiz diye konuşurken şimdi e, üç puan kadar, bir galibiyete kadar uzağız şampiyonluğa. Her şeyden önce bunun için ayrıca tebrik ediyorum. Tüm oyuncuların performanslarını kariyer performansları seviyesine çeken teknik ekibimize, Sergen Hoca'ya, kulübe, herkese çok tebriklerimi, teşekkürlerimi sunuyorum. Takımıma sonuna kadar inanıyorum. En kötü senaryoda da ayakta alkışlayacağım takımımı. Muhteşem bir sezon geçirdiler bize. Bu heyecanı yaşattılar. Çok teşekkür ediyorum Beşiktaş'ıma ve herkese.
Biliyorum ki bu cumartesi güzel İzmir'in dağlarında zafer çiçekleri açacak. Beşiktaş'ım lider olarak gittiği deplasmandan şampiyon olarak dönecek.
Kartalın kanadına değdirmeyiz taş, akıllı olsunlar yedirmeyiz hak. Bir günlük değil ömürlük bu aşk, bırakmam seni Beşiktaş. Herkese merhabalar, ben Murat Başaran. Beşiktaş'ımıza bu hafta sonu yapacağı şampiyonluk maçında başarılar diliyorum. Şampiyon olduğumuz gün o saatlerde bu şarkımı gene söyleyeceğim.
Büyük Beşiktaş taraftarı, bildiğiniz üzere yarın şampiyonluk maçımız var ve şampiyon olacağız. Bu süreçte oyuncularımıza, kulübümüze, başkanımıza, yönetimimize, özellikle de Sergen hocamıza çok güveniyoruz. Hepinizi paylaşımlar yapmaya davet ediyorum. Hak eden kazanacak çünkü biz şampiyon olacağız. En büyük Beşiktaş. Sevgiler.
ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ატექნა ფოტომი ამბე საყვარელი შემონათვალი. ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ატექნა ფოტომი ამბე საყვარელი შემონათვალი. ანნანანი ნინაო.